Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere gördüğünüz 1910 yılına ait bu 1000 Alman markını göstereceğim. Bu paranın özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Seri numaralarından mühürün rengine kadar değerini etkileyen birçok faktör var. Bunlardan bahsedeceğim ve aynı zamanda üzerindeki ilginç yazıları da sizler için okuyacağım. Paranın boyutu biraz büyük, 187'ye 110 mm. Bu için parayı elimde tutmak istemedim. Masanın üzerine koydum. Buradan sizlere göstereceğim. Şimdi parayı biraz şöyle yaklaştıralım. Evet. Şu yukarıda gördüğümüz şu yazıdan başlamak istiyorum. Burada Berlin'deki Reichsmark Merkez Şubesi bu banknotun sahibine kimlik sormadan 1000 Reichsmark ödeyecektir yazıyor. Hemen şöyle şurada alt kısımda da Berlin 21 Nisan 1910 Reichsbank Müdürlüğü yazısını görüyoruz. Şöyle yine tekrar biraz küçültelim. Hemen şurada zaten paranın basım tarihini görüyoruz. 21 Nisan 1910. Yukarıda şurada Almanca yine 1000 mark yazıyor. Yukarıda da yine Reichsbanknote yazısını görüyoruz. Şimdi paranın şurada sol ve sağ köşesinde şurada yine küçük ilginç bir yazı var. Bunu da yine sizler için okumak istiyorum. Şöyle biraz yaklaştıralım yine ekranı. Evet. Şöyle biraz daha bu tarafa getirelim hatta. Evet. Burada da banknotları kopyalayan ya da sahtesini yapan ya da elinde bulunduran veya kopyada sahte banknotları tedavüle süren kimseler 2 yıl hapisten az olmamak üzere cezalandırılacaktır. Böyle ilginç bir yazı bulunuyor. Gördüğünüz gibi şurada parada ki mühürler kırmızı ve yine seri numarası da kırmızı. Bunun yeşil olanları da var. Fakat yeşil olanları maddi olarak daha değersizler. Bu kırmızı mühür ve yine kırmızı seri numarası olanların da içlerinden biraz daha nadir olanları var. O da bu burada gördüğünüz seri numarası 6 haneli olanlar. Seri numarası bu 6 rakamdan oluşanlar. Bir de bunun çünkü 7 haneli olanları var. Yani çok değerli değiller para zaten genel olarak. Ama şöyle bir örneklendirelim fiyat açısından da. Mesela bu gördüğünüz para çok çok temiz kondisyonda ve seri numarası 6 haneli. Bu kondisyondayken bunun değeri yaklaşık 35 lira. Fakat eğer bu para yine bu aynı kondisyondayken seri numarasında burada 7 rakam olsaydı değeri 15 lira olacaktı. Böyle bir fiyat farklılığı var ve tabii ki kondisyonlarına göre de değeri de değişiyor. Bunu da unutmayalım. İşte çil altı olsaydı, çil olsaydı değeri çok daha farklı olacaktı. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim. 6 haneli olanlar daha nadirler. Yani bu kondisyondayken bile yaklaşık 2 katlık bir değer farkı ortaya çıkıyor.
Bu paralar neden bu kadar aslında maddi olarak değersizler? Ondan da biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Bunlar Birinci Dünya Savaşı döneminde basılan paralar ve bunlardan çok fazla basılıyor ve günümüzde de tabii ki yüksek miktarlarda bunlardan ulaşıyor. Ve bu paralar çok fazla basıldığı için döneminde de yüksek enflasyon yaratıyorlar. Yani paraların karşılıksız çok fazla basılmasının böyle bir sonucu var. Yüksek enflasyon. Onu da rakamlarla şöyle özetleyelim. Savaştan önce bu 1000 mark yaklaşık 238 dolarken savaş sonunda yaklaşık 142 dolara kadar değeri düşüyor. Yani yarı yarıya değer kaybediyor neredeyse diyebiliriz. Evet, şimdi paranın bir diğer yüzüne de bakalım. Evet, arka kısmı da bu şekilde. Yine tekrar biraz yaklaştıralım. Evet. Burada da Alman devlet armasının etrafında kadın figürleri var. İki tane kadın görüyoruz. Soldaki bir tür elinde bir kürek, bir dümen tutuyor. Sağdaki ise kornukopya, yani bereket boynuzu, boynuz biçimli bir kap diyoruz biz buna. Boynuz biçimli bir kap tutuyor. Bunlar da ticareti ve tarımı sembolize ediyorlar. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya ve böyle bilgilendirici videolar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.